Merhabalar herkese. Ben Sagem'den Zeynep öğretmen. Bugün sizlerle ilginç bir o kadar da keyifli bir deney yapacağız. Deneyimizin adı katı mı sıvı mı? Bazı kaynaklarda nişasta deneyi olarak da geçer. Gerekli olan malzemelerimiz nişasta, kaşık, kap ve su. Hadi deneyimize başlayalım. Deney için karışımı hazırlamaya başlıyoruz. Bir bardak nişastaya yarım bardak su ekleyebilirsiniz ve karıştıracaksınız ekledikten sonra. Ben bir bardak nişastamı kabın içine döküyorum. Şimdi suyumu ekleyerek karıştırıyorum. Yavaş yavaş ekliyorum suyumu. Hamur kıvamına gelene kadar karıştıracağım. Evet, karışımımız hazır hale geldi. Ben verdiğim ölçülerde hazırladım. Sizler eğer bu kıvamı oluşturamazsanız nişasta veya su ekleyerek bu kıvamı tutturabilirsiniz. Bu karışımın özelliği hem katı hem sıvı gibi davranabiliyor olmasıdır. Hadi birlikte test edelim. Öncelikle kaşığımı sert bir şekilde vuruyorum. Sesten de anlaşılacağı gibi katı gibi davranıyor. Şimdi kaşığımı yavaşça karışıma daldırıyorum. Bir miktar kaşığa alıyorum. Ve gördüğünüz gibi akışkan hale geldi. Burada karışım sıvı gibi davranıyor. Şimdi yumruğumla sert bir şekilde vuracağım. Gerçekten çok sert, beton gibi. Şimdi elimi yavaşça karışıma daldırıyorum. Evet, parmaklarım karışımın içine gömüldü. Bunun sebebi, şöyle bir miktar alacağım elime. Hızlı bir şekilde karışıma kuvvet uyguluyorum. Şu an katı şekilde. Bunun nedeni ise nişastalar büyük taneciklerdir ve kuvvet altında bir araya toplanarak katı gibi davranır. Kuvvet ortadan kalktığında gördüğünüz gibi sıvı hale geçer. Bunun sebebi ise nişasta taneciklerinin arasına su tanecikleri rahatça dolaşır ve akışkan hale gelir. Bu tarz karışımlara Newton tipi olmayan akışkanlar denir.
Günlük hayatımızda bazen rastgele keşiflerde bulunabiliriz. Örneğin Newton elma ağacının altında otururken elmanın kafasına düşmesiyle yer çekimini nasıl bulduysa tatlı ustaları da e, bu nişasta su karışımını farkında olmadan keşfetmiştir ve lokum, jöle gibi e, tatlıların yapımında kullanmıştır ve bu tatlılara farkındaysanız böyle bir elastik özelliği vardır. Bir de profesyonel alanda kullanılır bu karışımlar. Spor kıyafetlerinde veya motosiklet kasklarında ani darbelere karşı vücudu korurlar bu sert özelliği sayesinde. Bugünkü deneyimiz bu kadardı. Görüşmek üzere, hoşça kalın.